Merhabalar sevgili dostlar. Easter GamersTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Evet. Zeynep ile birlikte eşim bu arada, hani bilmeyenler için bu oynayacağımız 3. oyun olacak. Daha önce Sims 4 oynadık belli bir süre. Overcooked oynadık. Aşçılık yaptığımız oyunu oynadık. Şimdi de Paint the Town Red oynayacağız. Ortalığa patara kütere girişeceğiz hocam. Olayımız bu olacak. Şimdi oyunda şöyle bir durum var. Zeynep controller'la oynamaya ya da mouse klavye oyunlar oynamaya çok fazla alışık olmadığı için hani kamera kontrolünde sıkıntı yaşıyor. Şimdi bugün <laughs> tekmeyi atan, yumruğu atan, işte aldığımız bıçağı, kılıcı sallayan Zeynep olacak. Hareketleri ve kaçış işlemlerini, kamera işlemlerini gerçekleştirecek kişi de ben olacağım. Zeynep controller'dan yumruk atacak, tekme atacak.
Gözüm olacak.
Ben de klavye mouse'la kaçmaya çalışacağım dostlar. Paint the Town Red aslında hani herkesin harala hurala birbirine girdiği ve hayatta kalmaya çalıştığı çok basit yapıda ama oldukça eğlenceli bir oyun. Hani beğenirseniz ve bu tarzda kesinlikle bu tarzda farklı oyunlar önerirseniz biz Zeynep'le birlikte oturur sizler için oynarız sevgili dostlar.
Amaç eğlenmek.
O zaman hazırsak bir ufak bir prova yapmıştık.
Aynen.
O provanın eşiğinde başlıyoruz hocam. Hani bu oyunun belki farklı şeyleri de vardır.
Hadi bakalım.
Onları da belirtirseniz her türlü sizlere sunarız. Şimdi neyle yumruk atacağını, tekme atacağını biliyorsun. Bir salla istersen. Bir arkadaşlar görsün tekme.
Şu tekmemiz.
Yes. Zeynep'in tekmesi kuvvetlidir. Yani iyidir yani. Yumruğu da iyidir. Tamam. Şimdi burada müzik çalan bazı abilerimiz var.
Sadece sol yumruk atıyoruz herhalde.
Hayırdır birader?
Aa bak burada farklı bir şey.
Hayırdır babacığım?
Aa bak görüyor musun? Şey de var.
Aa, guard mı? Şey de mi var?
Gardını da alabiliyorsun.
Aa, güzel. Tamam, onu da unutma. Hani savunma yaparsın. Ne var hocam? Ha? Bunlar yıkılınca bir aha gel, vallahi gerginlik oluştu. Zeyno.
Heh.
Vur. <laughs> Vur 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 vur. Vur. Ne var kardeş? Ha? Hayırdır?
Aa ölmüyorlar.
Onun o bir ordu geliyor arkamızdan. Lan kavga ediyoruz. Siz neye?
<laughs> Çok güzel vurdum.
Al bunu. Vur. Oh! <laughs> Vur. İşte bu be. İşte bu.
Hadi.
Ağlatıyor gitar adeta. Vur. Yürü. Güzel.
Gel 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 gel. Aa elimizden gitti bu.
Hayırdır kardeş? Gitar bitti gitti. Kırıldı artık. Gitar mı kalır? Al bunu al.
<laughs> Aldım.
Gel. Sapla. Ne var ya? Kavga çıktı madem biz de girelim. Ne var yani? Bizim de vurmaya hakkımız yok mu birader? Zeyno sık. Anam canımız bayağı azaldı. Acaba can alabiliyor muyuz? Şişe. Uğursuzluk getirmesin.
Abi şişeyi aldım da adam sandalyeyle geliyor.
Şunu al, şunu al. Heh. Sok. Gözüne sok. Gözüne sok. Güzel. Üst. Oha, üst kat da karışmış. Vur. Vur. Ne yapsak ya?
O da gitti, o da gitti.
Canı nereden alırız ki?
Ne bileyim ay dur şurada bir şeyler. Aha o şu ne? Aldık onu.
Bu böyle. Zeyno gelen giden yok. Ben şöyle can da bakıyorum ama canımız bekleyince doluyor mu diye baktım. Dolmuyor.
Dur dur. Dur, arkamıza geliyor.
Allah! Ne yaptın sen ya?
Oraya girmeseydik. Biz çok yanlış odaya girdik.
<laughs> Kaç kaç.
Birader yok, bizlik bir durum yok. Allah'ınızı seviyorsanız.
Tamam sakin. Beyler bir dağılın.
Tamam, ikisi daha gitti. Uf, kan revan oldu her yer ya. Aman ya Rabbi.
Şunlar peşimizden geliyor mu Mete?
Öyle bir vuruyorsun ki adamları.
Mete geliyorlar.
Çoluğu çocuğu olmaz adamların.
Mete geliyorlar Mete.
Abo sopalarla geliyorlar Zeyno.
Dur dur ben onları indiririm. Dön arkanı.
He indiririz canımızı gör. <laughs> Yok mu bunlarda bir şey?
Gene aynı yere girdin ya.
O ne?
Aynısı.
Şunu al, şunu al, şunu al.
O ne? O daha etkisiz bir şey.
Sapladık. Dayı uf, vallahi sapladım dayıya. Aa, kendilerine vuruyorlar. Tamam hazır. Sendeyim.
Sendeyim derken?
Sırtımızı sağlam alalım. Vurur musun gitarla?
Ha.
Ha.
Tamam gel gel gel. Gel. Ya.
Olsun. 78'de 8 öldürmüşüz. Devam. Tekrar deniyoruz. <laughs> Burayı tamamlamamız lazım. Hayatta kalmamız lazım. Bu arada motosikletçilerin hani gelip takıldığı bir barmış burası. Az önceki abilerimizin siniri ondandı.
Hoş yerde değil. Sen oraya girmeyeydin <laughs> iyiydi.
Ne var la? Ne var?
Al canım al.
Allah Allah. Tipe gel ya. Numuneye gel. Zeyno fena geliyorlar.
Ben bayağı tekmeyle yürüyorum.
Vur şuna. Aa, herif gitarla vuracak.
Aa! Vuramıyorum Meteciğim.
Al şu gitarı.
Ay.
Heh.
Heh, aldım aldım.
Vur. Vur. Lan.
Vuramıyorum. Hah. Vuramıyorum. Vurdum.
Akorunu bozarım ha.
Aa!
Aa, tipe gel, tipe gel. Güzel. Tamam güzel. Sakin.
Güzel tekme yedim de şu yerde bir tane gitar vardı.
Uf. Uf. Güzel. Şu an tekmeni çalıştırma. Yumruk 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 yumruk. Tekme stamina'yı harcıyor.
Yumruğa da onlar beni şey yapıyorlar canım benim.
Şu an canımız güzel. Bekle ben bir kaçıyorum. Istaka yok mu ya? Istakayı boynuna sokayım.
Şunu al. Heh, al.
Geliyorlar.
Geliyorlar.
Zeyno şeyle geliyor.
Geliyorlar.
Tabureyle geliyor herif.
Tamam ben bununla indiririm onu, sen şey yapma.
Allah'ım Allah'ım. Sabah kahvaltısındaki bir Diloş nidasıyla geldi tabure elinde. Diloş da Zeynep'in kardeşi bu arada. Ne yap deseniz yapmaz. Hani üşengeçtir kendisi. Bunu da izleyecektir. Selamlar.
Artık şey yaptım çok.
Ha, onu da gönderdik. Vur.
Heh.
Istaka kırıldı. Aha, sen nereden çıktın?
Bir tane bir şey bul, bir tane bir şey bul. Nerede bulalım? Şurada var mı?
Gitar yok mu? Aa, gitar.
Var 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 var.
Al al al.
Var. Heh, aldım. Gitar iyi bir şey ya.
Kendime geldim geleni dostlar.
<laughs> Kaçıyor.
Sesi duyduk, açıyor. Vur. Zeyno tekme at. Al şunu. Ah, mikrofon şeyi. Ayaklı. Vur. Helal. Ne oldu çocuklar? Ne oldu lan?
Tamam tamam hadi yürü.
Of, fena kanaktı ha. Çok fena kanaktı. Bunlar kendi kendini gebertsin. Boş ver. Şunu biz indirelim.
Hayırdır ha? Tamam. Arada savunma yapmayı ihmal etme.
Ha, savunmayı şunu yapıyorduk.
Şu bize gelmiş.
Hayır.
Şunları indirelim Zeyno. Tamam tamam.
<laughs>
Mikrofonu yedi herif. Al şunu, al şunu. Ih. Ih.
Aa, vuramıyorum.
Oha gitti, vallahi gitti. Dun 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 dun.
Tamam, yürü yürü.
Tamam. Vur, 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 vur. Vur.
Vur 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 ha, vur vur.
Vur. Tekme at, tekme at. Isır, bir şey yap.
<laughs> Isı ne ya?
Vur.
Bir bak, bir bak hele, bir bak hele.
Of, yalnız Zeynep böyle bir tekme yok, helal olsun.
Bir bak hele, bir bak hele.
Anam, aa, tabureye getirdi.
Benim de elimde vardı. Benim de elimde vardı. Gel gel gel. Gel. Arkadan geliyor, geliyor.
Uf, Zeyno sen neler yapıyorsun çılgın. O da gitti.
Gel lan. Gel. Çok bir hırs yaptım.
Al şunu.
Var mı geleniniz daha? Ha, var mı?
Tek yakalasak ya. Bunlar bir... Aa, şunu tek yakaladık.
Aha.
Aha, uf.
O da bizi tek yakaladı yalnız.
Uf, iyi vurdu yalnız ha. Böğrümüze iyi vurdu.
Evet, iyi bir yedik yani.
Bu abiyi güzel astık.
O öyle gitti.
Ne diyorsun? Müdürün odasına geçelim mi? Bence herkes temizleyip müdürün odasına öyle geçelim ya.
Hadi hadi.
Canımız da az gerçi ama. Aa, shockwave ready diyor. Ne shockwave? Lan ne oluyor? Şok dalgası ne?
O neydi?
Bilmiyorum. Bir dakika, şok dalgası geliyormuş Zeyno. Oo, kullanabiliyoruz. Atabiliyoruz.
Ne atabiliyoruz ya?
Bak tut şunu.
Ha.
Bak şimdi. Hop. Attım kafaya, gördün mü uzaktan?
Oh. Okey.
Ha. Al tabureyi. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Uf, iyiydi bu. Boruyu al Zeyno.
Boruyu
Zeyno boruyu al.
aldım.
Çılgınsın ya. Adamın dişine vurdu ya. Böyle bir canilik olamaz. Bu nasıl acıtır biliyor musun sen? O ne? Al gitar al.
<laughs> Bakıyorum, gitarı çok sevdim.
Al al. Ses getiriyor.
Ses getir.
Koydun mu ses getiriyor. Lan! Gitar kırıldı. Nazar çıktı. Al şunu. Istakayı al.
Hı. Gidiyor musun oraya? Hani orayı temizliyorduk. Oha, sen ölmedin mi daha?
Dur bakayım ıstakayı da atabiliyor muyum? Yok, pek işe yaramadı.
Ne yaptın ya? Ne yaptın sen ya?
Istakayı at. Masayı al. Masa alamıyor. Aa, masayı alamıyoruz.
Alamıyoruz.
Lan ne alayım?
Dön şunu al. Ah!
Adamı alayım. Yok. Zeyno ne alayım?
Alacak bir şey bırakmadık.
Şunu al. Ha, sandalye var. Yeah, gelin bakalım çocuklar. Gel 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 gel. Hayırdır? Aa, o. <laughs> Hissettiler. O herifi attılar ya. Zeynocuğum al şunu. Uf gitti. Şunu al.
O ne be?
Güzel.
Bu ne ya?
Tabak galiba.
Ben onu tekmeyle yığardım ki.
Zeyno bir şey al. Hah. Uf harika. Şu Shockwave ne acaba ya? Hani Shockwave Ready yazıyor ya. Dur bakayım.
Bilmiyorum.
Hold attack button. Yo bu değil. Use power. Aa tamam, power'ı gördüm Zeyno. Ben gücü kullanıyorum. Ne olduğunu görelim yani. İlk defa göreceğiz ikimiz de. Aa, vur Zeyno vur. İçindeki manyağı ortaya çıkart.
<laughs> Bu ne ya? Gel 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 gel.
Tekme at. Vur vur vur. Tamam bitti, gücümüz bitti. Tamam. Tamam tamam. Tamam. <laughs> Tamam al şunu. Ya bak bu kadar cana gene iyiyiz bence.
Ortalığı. Hadi yürü yürü, şunları da gebertelim. Ya bir git ya.
Uf, oğlum ne güzel stres atılıyor bunda ya.
Oo. İyi sürükledim. Şunu da.
Zeyno, Zeyno. Ha, vuracaktı herif.
Korkma, sakin ol. Bir şey al eline ama bir şey al. Bir şey al, bir şey.
Ulan herifi nasıl bayılttı ya. Adi herif, al şunu.
Arkanı dön arkana.
Ay şansına vurduk galiba.
Yo, ben gayet görüyorum buradan.
Zeyno. Zeyno. La bunlar da sabahtan beri burada bir münakaşa içerisinde bir çözemediler.
Yani sen niye çıkıyorsun? Aşağı iniyorlar, geliyorlar. Bir şey al.
Ne alayım, ne alayım? Al al.
Koş, al şunu ha.
Of. Aha attım valla.
Yürü.
Al, tut şunu. Anam dayı. Uf. Al al al, al tabureyi al.
Al. Aldım. Birbirlerine girmişler burada.
Ah, çok iyi be. Ah, ah, ah.
Gerildim ay.
Uf. Tamam tabure bizde.
Ben hazır elimde alayım, bekleyeyim de.
İkinci denememizde bizce hiç fena gitmiyoruz. Al bunu al.
Aynen öyle, şunu alayım, evet bu daha iyi.
Sok Zeyno gözüne. Gözüne demiştim Zeyno.
Meteciğim dur şimdi.
<laughs> Bedende hiçbir yere ayırmadan soktum.
<laughs> Aynen.
<laughs> Allah'ım.
Tırstım ya.
Ah! Sen nereden geldin Allah'ın cezası?
Ya niye bağırıyorsun, beni korkutuyorsun ya?
Ya tırstım ya. Dur şunu şişe atacağım.
Heh, çok güzel attın gerçekten.
Hayda.
Seni tebrik ediyorum.
Şunu al. Kafasına tabur attım herifin. Oralı mısın olmadı ya.
Ah geliyor, al.
Var problemimiz var. Var mı? Al. Ah.
Şuna tekmeyi at yoksa... Ha.
Vur. Uf.
Tamam yeter.
Şurada arkada bir üçlü grup vardı. Kardeş sizin probleminiz ne ya? Neyi çözemiyorsunuz siz aylardır?
Onlar çözemediler olayı.
Siz neyi çözemediniz lan?
Çok güzel. Seni tebrik ediyorum Mete.
Zeyno şu an canımız yok ha. Bir kişi vursa öleceğiz. Öyle bir durumdayız.
Aferin sen hala. Aha. At. Hah. <laughs>
Atıyorum. Uf adamı ne uçurduk ya. Herif Fizan'a gitti.
Çok güzeldi.
Al şunu. Lan aa.
Alamıyorum. Mete kaç.
Zeyno!
Kaç.
Şunu al. Al al.
Alamadım.
Anneciğim. <laughs>
Kaç kaç kaç.
Al al şunu al. Uf gitti. Istaka yok.
Şurada var ıstaka. Eğil. Heh.
Hı. Zeyno ben giriyorum.
Hadi gir bakalım.
İçeriği temizledik.
Canımız da yok ya. Dur bakalım, hadi bakalım.
Selamünaleyküm.
Dur bakalım, hadi bakalım.
Uf gözünü
Ya sana inanmıyorum. O ıstakayı attın mı ya?
Reisin kafasına attım.
Şurada eğil. Alamıyoruz altta.
Almıyor almıyor. Geliyorlar. Al şunu.
Al şunu adamı. Heh. Geliyorlar. Kaç kaç kaç.
Zeyno ben atıp atıp kaçalım diyorum. At at kaç, at at kaç.
At at kaç da. Aha geliyorlar.
Al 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 al. Zeyno al bırakma ne olur. Şu reisi bir indirsek onun var ya silah acayip bir şey yarayacak ya. Ölmüyor orada. <laughs> Anam.
<laughs> Çok hızlı geçiyorsun. Onlar da bir şeyler atıyorlar bu arada.
Harbi mi?
Farkında mısın? Evet.
Aa. Kardeş siz manyağın tekisiniz. Sen manyağın tekisin be oğlum.
Geliyor. At.
Uf, shockwave ready. Niye böyle oldu ki?
Sen yaptın.
Ama kendim hazırlamıştım. Son bir kere daha deneyelim. Ama farklı bir harita olsun.
Ne oldu ama ne yapmışız?
40 adam vurmuşuz.
Baksaydın.
8'den 40'a çıkmışız. Bence hani matematikten 0 veya 2 alan bir öğrencinin 32'ye çıkması gibi bir şey bu.
Ay. Ay çok iyi ya.
Tamam.
Of Mete.
Hadi bakalım. Buraya oynuyoruz.
Ay elim nasıl sıkıştı.
Hapis. Hapishanedeyiz. Oo. What's up mı?
Oh oh oh. O ne abi?
O herifin içi yok lan. Kardeş. Ölmüşsün sen zaten. Aa bunların içi yok.
Bunların içleri yok.
Ben kafası olmayan adamı dövmem ya. Bazılarının içi yok ya. Allah Allah.
Ben içi olmayan adamı dövmem yalnız, dur.
Ben hiç olmayan dövmem ne ya?
Ya vurdum tekmeden bir boşluğa gidiyor, ben bir şey anlamıyorum ya.
Peki.
Bu değil. Tamam, burada oynayalım. Disco'dayız Zeyno. Dum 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 dum. Kulüp Beatdown. Allah Allah, bunların.
Bunun da kafası yok.
Burada kimsenin kafası yok ya.
<laughs> Bunların da kafası yok. Benim. Oo.
Ayda adam yıkıldı, olay başladı. Kardeş sizin niye kafanız yok ya? Vurduğumuzda kafa çıkıyor. Allah'ım böyle bir şey yok.
Ana ölmüyor da ya bunlar.
Zeyno al şunu al. Heh. Ha abim. Heh. Kafası sonradan geldi ya. Hah. Harikasın. Güzelsin be, güzelsin be. Siz hayırdır la? Siz hayırdır oğlum. Aa, Bob Marley. Vur. Acır mı sandın lan? Anam gözlere bak, gözlere bak Zeyno. Zeyno gözlere bak. Vurmasın, vurmasın acıtır. Ha, kafalar çıktı ortaya, tamam. Kafalar geldi. Al bir şey al. Oo, DJ'yi de indirdik.
Alacak bir şey yok burada.
Durun lan. Oğlum müzik bitti, durun. Sen de yat. Zıkkım gibi çaldın ya.
Şunu bir alsaydık, almayı deneseydik olmuyor.
Onu almıyor. Zıkkım gibi çaldınız ya. Buranın patronu yok mu oğlum? Bu diskonun da bir patronu vardır. Al Zeyno. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Bunları vurunca kafası çıkıyor.
Aha, al al al. Uçay. Vur. Uf. Of. Çıldırmış olmalıyız şu anda.
Daha ne kalkıyorsun? Aa, bunlar hemen ölmüyorlar demek ki bunlar.
Aynen aynen. Bayılıyor mu? Ne oluyor bunlara? Patron bir dur. Yiğidim bir dur.
Ay hala kalktı.
Oğlum. Adam vazgeçmiyor ya.
Daha bir yeter ya.
Lan ben buranın DJ'ini indirmedim Hafız. Niye kalkıyorsunuz lan siz daha? Patronun odası bura herhalde. Çok iyisin Zeyno. Çok iyisin Zeyno. Dövün oğlum birbirinizi. Öldürün birbirinizi. Manyaksınız ya. Anam vur. Anam vur.
Sen nasıl bir tipsin ya?
Güzel. Gitti. Gitti. Bekle. Vur. Uf, çok iyi. Bak sol üstteki şeyi dikkat et. Tekme barımıza. Anam. Sıkıştık.
Kaç!
Sıkıştık. <laughs> Şöyle duruyor.
Kendimi koruyorum.
Uça!
Küreye de vururum vallahi.
Bir şeyler bulsak. Burada hiçbir şey yok. Alacak şey yapacak.
Aynen ilk oynadığımız yer en güzeliydi ya. Ölürsek oraya geçelim. Patron burada galiba. Aha. Vur.
Aa.
Evet. Burayı sevmedim. Evet.
Hı.
Finalimizi yapalım. Finalimizi merkez binasında yapalım.
<laughs> Herkes
Hadi bakalım. Dın dın dın.
<laughs> Ben bir şey olmuş Mete.
Grafikler geç geliyor o yüzden.
Adamların <laughs> yarısı yok. Görmüyorum.
Gitariste vur.
Şeyi de buldun hemen. Tamam aldım.
Vur vur vur. Vur vur vur.
Ay görmüyorum ki adamları.
Vur vur vur. Beden gördüğün her yere vur. Du, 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 du. Aa, yavaş yavaş geliyor. Kafaları geliyor. Uf, harikasın Zeyno. Lan bende forces. Vururum ağzına. Geliyor Zeyno. Şu an önümüzde biri var. Farkında mısın bilmiyorum ama. Hah. Tamam. Sandalyesini alalım onun. Aha biri daha geldi lan.
Burada burada burada.
Bacağı var sadece herifin. Oğlum bacak geldi.
Bacak geldi.
Al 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 şunu. Oğlum siz nasıl bir sorunsalsınız lan?
Mete kaç kişiler bunlar?
Bilmiyorum da bacak olarak saldırıyorlar. Adam bedenin üstünü tatile, altını dövüşe göndermiş ya. Tamam o da gitti. Ha şurada insana benzeyen bir şeyler var. Atma o zıkkım kafanı kırarım senin buradan, kafanı kırarım. Ne var lan? Ne var lan? Ne var lan? Al al şunu al. Şunu al. Keserim birader. Biraderim keserim. Canımız çok az. Ben patrona gidiyorum ya.
<laughs>
Olacağı varsa olsun artık. Hayırdır lan? Patron da gözükmüyor. Uhu! Hayda çıkışta yapamıyoruz.
Istaka mıstaka bul.
Uf. Patron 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 patron. Çok yanlış zamanda zam istemeye gittik ya. Çok yanlış zamanda gittik. Anam. Oho, şok dalgasını gönderdi.
Mete geldi bir tanesi yan tarafımızda.
Seni bu galiba patron. Al şunu.
Alamıyorum, yaklaşman lazım.
Bir cuma mangalı konuşmamızda ıstakayı çok sevdiğini, yemeği çok sevdiğini söylemişti. Istaka bulursak sokalım ağzına. Patronun yani.
Şuralarda bir yerlerde var.
Abo lan satırlarla geliyorlar.
Nereye girdin sen? Nasıl?
Al şunu al.
Kaç.
Şunu al. Bir şey al. <laughs> Ne olur al.
Arkadan yiyeceğiz. Bak bir arkana.
Aa, patronun yüzü geldi.
Geliyor.
Yüzün çıksın patron. Patrona şok vereceğim. Gelin lan. Patron şoktan etkilenmedi ha. Aa, burnu kanıyor, burnu kanıyor. Patronun burnu kanıyor. Burnunu şey yapalım, tampon yap. Aa. Güzeldi. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Oldukça eğlenceli bir oyun. Her ne kadar kafaların kolların bir yerden sonra gözükmediği durumlar gerçekleşmiş olsa da keyif alarak oynadık diyebiliriz.
Evet ya, bayağı eğlendik yani.
Gece gece bizi eğlendirdi. Hani deneyebilirsiniz Steam. Affedersiniz, Steam üzerinde 14 liraya satılıyor şu anda kış indirimlerinden. Daha doğrusu Allah'ım ne oluyor bana? Yeni yıl indirimlerinden dolayı 18 lira olan oyun, bu oyun 14 liradan satılıyor. Göz atabilirsiniz isterseniz. Paint the Town Red oyunumuzun ismi. Eğer isterseniz ilerleyen bölümlerde de günlerde de yine bu oyunda da karşınıza çıkabiliriz. Zeynep'ciğim katıldığın için teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Yepyeni oyun önerilerinizi hani Zeynep'le birlikte aynı ekrandan oynayabileceğimiz oyun önerileriniz varsa zevkle oynarız. Kendinize iyi bakın. Yepyeni bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.